<laughs> Biz tedbirimizi alalım da değil mi efendim?
Ha, evet haklısınız. Bu işlerde gizlilik çok önemlidir. <laughs> Diyorum ki naklen yayın sırasında nelerin gizli reklamını çekeceğimiz konusunda sizinle saptama yapalım diyorum. Ha?
Bir saniye. Dinleniyor olabilir şu an. Bir saniye. Biz tedbirimizi alalım da. <laughs> Evet.
Ha, evet. Nelerin reklamını yapabiliriz canlı yayında diyorum.
Her şey sınırsız. Mesela sizin şapkanızı takabilirim ders verirken. Terlediğim zaman sizin deodoranınızı kullanabilirim.
Süper ya. Çok iyi.
Abi, mesela canlı yayın sırasında telefon çaldığında sizin markanız telefonla konuşurum. Susadığım zaman sizin markanız suyu içerim.
Çok doğru. Harika.
İyi ama bunların daha önce de söylediğim gibi bir riski var. Dolayısıyla fiyatı normal reklam fiyatından biraz fazla olacak.
Amil Bey, ben bu uygulamayı doğru bulmuyorum.
Ben de sizin zırt pırt destursuz odama girmenizi doğru bulmuyorum Afet Hanım.
Bakın bu sınıfta çekim yapmanız öğrencilerin dikkatini dağıtacaktır. Zaten dersleri zor anlıyorlar, iyice anlamaz olacaklar.
Afet Hanım, lokal değil, global düşünelim. Bütün Türkiye için çok önemli bu.
Ama sizin öncelikle kendi öğrencilerinizi düşünmeniz gerekiyor.
Düşünüyorum efendim. Lütfen bizi yalnız bırakır mısınız?
Pekala, ben yapacağımı bilirim.
Bugünün işini yarına bırakmayın Afet Hanım. <laughs> Lütfen kusura bakmayın. Bu bizim okulun çatlağı. Ne diyorduk? Gizli reklam fiyatlarını konuşuyorduk. İşte geldiler şerefsizim. Efendim, efendim hoş geldiniz. Safalar getirdiniz, şeref verdiniz. <laughs>
Ben canlı yayının yönetmeni Sinan Sekizoklar.
Memnun oldum. Ben de bu okulun müdürü Amil Sağlam.
Memnun oldum. Çekim yapılacak sınıfı tespit ettiniz mi acaba?
Hay tabii efendim, tespit etmez olur muyuz hiç? Okul kapanır kapanmaz bütün tesisatınızı 11B sınıfına kurabilirsiniz. Çay için çaycımız, yemek için yemekhanemiz, tuvalet için de tuvaletlerimiz emrinizdedir. Büyük 500, küçük 250 bin. <laughs>
Bak hele Mennan, sanki hepsini bana yüklüyormuşsun gibime geliyor.
Hadi canım oradan, senin gücün kuvvetin bitmiş ya. Bırak hepsini ben taşırım.
Bırak, bırak, bırak. Hamdolsun gücüm de kuvvetim de yerinde, bırak.
Ay yardım etseydim bari.
Hiç olur mu? Korpenaz. Olmaz.
O sizin nazik elinizi çöpe değdirtiyorsak bize yuf olsun ya. Biz ne güne duruyoruz değil mi lan?
He.
Ay çok hoşsunuz vallahi.
Siz ikiniz gelin bakayım buraya.
Bize mi dediniz amirim?
Evet ikiniz gelin bakayım.
Buyurun amirim.
Bu eşyaların taşınmasına siz de yardımcı olun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim.
Sen de ufak tefek bir şeyler taşırsın.
Peki amirim.
Gidelim sayın yönetmenim, buyurun.
Buyurun.
<laughs> İlk bir ay yapacağımız gizli reklamlar hazır. İkinci aya daha çok olacak şerefsizim. Reklamları seyredenler reklam vermek için kuyruğa girecekler. <laughs> Şansal, Erman, işler iyi giderse size de kocaman bir akvaryum alacağım. Bakarsınız iki tane de fıstık gibi dişi balık alırım size. <laughs> Dişi balık lafını duyunca nasıl da coştunuz değil mi? Köfte orna.
Gamze, komşulara haber verdim. Video kayıt edecekler. Ay birazdan yayın başlayacak kız, ne yapacağız?
Ne yapayım yayın başlayacaksa törpü?
Ay yani hayret bir şeysin ha. Birazdan tüm Türkiye bizi seyredecek. Şu rahatlığına inanamıyorum.
Ay ben de sen ne zaman akıllanacaksın onu merak ediyorum törpü.
Onu bırak da sen makyajın belli oluyor mu onu söyle bana.
Alın bu formalardan birer tane.
Bu ne ya?
Canlı yayında bunları giyeceksiniz. Müdürünüzün sizden ricasıymış.
Ya. Peki ya giymezsek?
Vallahi müdürünüz almak mecburi değildir ama giymek mecburidir dedi.
Ha, tamam. Anladım. Teşekkürler, sağ olun.
Biraz çabuk olalım lütfen. Evet arkadaşlar, lütfen biraz çabuk olalım. Evet, sessizlik lütfen. Arkadaşlar lütfen biraz çabuk. Evet, prova alıyoruz.
94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Buyurun Amil Bey, tam tamına 2 milyar.
<laughs> Bereket versin. Ama bir de para sayma makinesinde sayalım. Para sayma makinesinde sayınca bereketi daha fazla oluyor. <laughs>
Anlaştığımız gibi öğrencileriniz çekimlerde bizim firmanın giysilerini giyecek.
Ama bir ay. Çünkü bu aldığım para sadece bir aylık reklam parası.
Öyle olsun. Ama bir ay boyunca her derste gizli reklamımızı göremezsek tazminatımızı alırız. Haberiniz olsun abi.
Hay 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 hay, hiç merak etmeyin. Bizim döner sermayemiz sözünden asla dönmez.